Merhaba ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. 15-31 Ocak arasının tarot yorumu için niyet ediyorum ve adınıza kartlarınızı çekerek yorumumuza başlayalım. Evet, ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Bakalım. 2023'e girdik ve son 15 güne geliyoruz. Ocak ayı da hemen bitiyor. Bakalım bu 15 günlük süre size hangi enerjileri getirecek? Bu kartlarımdan da alalım. Bir de şu ortaya şu haleti ruhiye kartları var. Bakalım nasıl bir hal içerisindesiniz. Bu yorumu biraz genişletmek için oraya çekiyorum. Bakalım ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Oo, çok güzel. Yani şöyle, evliliğinizde bakın burada bir ayrılma, bir sıkıntı yok. Evlilik hayatınızda size sıkıntı veren ya da aklınıza takılı kalan bazı durumlar yaşıyorsanız ya da bu maddi sıkıntılar bile olabilir. Bunların hepsi süpürülüyor ve temizleniyor arkadaşlar. Evlilik hayatınızda ya da evli olmayabilirsiniz, eğitim hayatınız olabilir. Yeni imkanlar, yeni hareketler ve atılımlarla eskiye dair size sıkıntı veren her türlü durumu süpürüyorsunuz. Bakın kökten bir temizliğe girişiyorsunuz ve hayatınızda birçok şeyi, negatif duyguları, negatif durumları temizliyorsunuz. Ve bunu tutkuyla yapacaksınız. İkili ilişkilerde evli olun ya da olmayın fark etmez, tutkuda bir artış var. Çünkü ilişkilerde bir yenilenme, tazelenme var arkadaşlar. Evli ya da bekar hiç fark etmez. Yeni enerjiler, yeni tutkular, yani sözleşmelerin yenilenmesi ve sıkıntılar için köklü bir temizlik yapmak. Çok güzel. Bakın hanenizde Romantizm, tutku, güzel duygular, çocuğunuzla, eşinizle güzel bir hayat. Gördünüz mü? O kadar güzel çıktı ki ikizler. Evet, bütün enerjiler, hane içindeki bütün enerjiler yenileniyor. Eskiye dair ne varsa atılıyor. Yeniden ilişkilere büyük bir heyecan, tutku ve romantizm geliyor. Burada para şövalyesi yalanla birlikte çıkmış. Belki birisi sizden borç istedi, vermiyor olabilir. Bir yalanını yakalamış olabilirsiniz. Dürüst olmayan şekilde, sizi kandırır şekilde bir kişi sizden borç para da isteyecek olabilir. Bu konuda gözünüz açık olsun. Lütfen dikkatli olun. Yani size yalan söyleyerek sizden maddi bir kazanç elde etmek isteyen bir kişi karşınıza çıkabilir. Lütfen, lütfen gözünüzü dört açın. Evet. Bakın burada asılan adam ve mutluluk çıktı. Kesinlikle ikili ilişkilerde, hanenizde beklediğiniz mutluluğu elde ediyorsunuz arkadaşlar. Yani bu diğer kartlar da bunu destekliyor. Ben tam da böyle bir ilişki istiyordum. Ben tam da böyle bir evlilik hayatım olsun istiyordum. İşte eşimle, çoluğumla, çocuğumla ben bu mutluluğu zaten bekliyordum. Buna inanıyordum dediğiniz bir durum var. Çok güzel. Mutluluk kartı çıktı. Enerjilerin yenilenmesi. Aa bakın. Aa, size çok güzel paralar var arkadaşlar. Çocuk bekleyenlere çocuk müjdesi de verilebilir. Yakınlarınızın çocuk haberlerini de alabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili güzel maddi değeri yüksek bazı gelişmeler olabilir. Ve size de çok güzel işte miras olabilir. İşinizi büyütmek ve daha fazla para kazanmak olabilir. Bunu çocuklarınızla ilgili kullanacak olabilirsiniz. Hayatınızı belki de bu para hayatınızı dediğim gibi bütün sıkıntıları süpürecek ve size yeniden taze enerjiler getirecek olabilir arkadaşlar. Çok güzel çıktı. İkizler, harika.
Bakın biraz önce dedim ya, yalanlarla maddi olarak sizi kandırmaya çalışan bir kişi olabilir. Siz bunun farkına varabilirsiniz. Sizden özür dilenebilir. Bu yalanlar ortaya çıkabilir ve siz çok kızabilirsiniz. Yani bunu bana yapmayacaktın, beni bu konuda aldatmayacaktın diyebilirsiniz. Ama barışma ve uzlaşma yolunda da bir hareket karşı taraftan gelebilir arkadaşlar. Siz ne kadar kızsanız da sinirlenseniz de gene de affedici olabilirsiniz. Bakın burada bir bayandan, su grubundan bir yengeç, akrep, balık grubu ya da çok duygusal bir kişi olabilir. Hani partneriniz olabilir. Ya evliyseniz partnerinizdir, evli değilseniz kız arkadaşınız ya da erkek arkadaşınız da bu duygularda olabilir. Bir iletişim var, bir irtibat kurmak var. Uzakta olan bir kişi olabilir. Ne bileyim bir mailleşme, şimdi mektup yok tabii ki de. Ya da bir bayan elinden size ait bir resmi evrak alabilirsiniz. Bu iş yerinizdeki bir ortağınız, patronunuz bile olabilir. Arada yeni bir sözleşme, bir iletişim, resmi evraklarla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Burada bir iletişim hali var. Bakın burada da <coughs> ateş grubundan bir bayan çıkmış ve maske. Burada bu kimdir bilemeyeceğim ama karşınızda bir bayan, ben bunu evliliğinizle ya da sevgilinizle ilgili olduğunu düşünmüyorum. İşinizle hani aynı ortamda çalıştığınız kişiler olabilir. Çünkü birlikte olduğunuz, duygusal ilişki yaşadığınız kişiler arasında çok güzel mutluluk ve romantizm var. Bu kişi başka bir kişi. Haneden başka bir kişi olabilir. Aileden, akrabadan, arkadaş çevresinden, her neyse. Maske takmış, hakikati gizleyen, ondan sonra olanı farklı gösteren bir kişiyi de tespit edecek olabilirsiniz. Buna da dikkat edin. Yani çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Sizden borç para isteyenler, ondan sonra ne bileyim bakın arkadaş çevrenizle ilgili yani belki de bir şey yapmanız gerekiyor.
Bir eleme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sizinle eğlenen, gülen, sizin ortamınızda hani hoşça vakit geçirdiğiniz ve çok samimi diye düşündüğünüz bazı arkadaşlarınızda eleme yapmanız da gerekebilir. Onların gerçek yüzüyle karşılaşacak olabilirsiniz. Siz de kulağınızı ve gözünüzü dört açın. Sizi üzmelerine izin vermeyin. Kalbinizi kırmalarına izin vermeyin. Biraz etrafınıza bakın. Kimler var, kimler yok. Siz kimlerle yiyip içiyorsunuz da ne bileyim maskeli insanlar var karşınızda. Bakalım melek ve esma kartlarım size ne diyecek? Ya Semi. Yaşam seni yaratılırken kalbine mühürlenen özel sevgiyi hatırlamaya çağırıyor. Yaşam seni yaratılırken kalbine mühürlenen özel sevgiyi hatırlamaya çağırıyor. Bakın çok güzel. Evet, güzel bir mesaj oldu. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.